İn, dur, dur, ben içi diye bir döveyim lan.
Eyvah.
İn de win.
Abi önce ineceğiz, seni indireceğiz, ondan sonra adamı döveceğiz.
Aynen.
Baba sen sağa dönemiyorsun. Adamı nasıl döneceksin?
<laughs>
Dur ben şu ibneyi bir döveyim lan.
Döver o.
Yandaki adama bağırıyor. Pezevenk bağırma pezevenk
Ha.
Ee, tü- tükü-
diyor.
İn lan in döveceğim.
tükürür en fazla ya. <laughs>
Babam oradayken bağırıyor muydu o?
Evet.
Bağırıyordu bağırıyordu.
Ha, ben yeni getirdim onu.
Geldiler bir daha.
Hı.
Bir götürdüler bir daha getirdiler.
Ha, çünkü şimdi geldi. Nasıl bağırıyor ama böyle bir şey yok.
Bir de burası neresi lan? Hastane mi burası?
Kolon
Ha.
Kolun Hastanesi.
International.
Bak burada serbest oturmak kapıda.
Öteki acildeyken de bağırıyor herifin biri.
Acele etmeyin lan, yavaş yavaş.
Bağırma lan yapıp duruyor adama.
Hadi.
Bağırsana şunlar yürüsünler ya.
İşaret yapıyor.
Ha.
Ön tarafında araba.
E hadi ama.
O ya birini bekliyor ya da evet çocuğu bekliyorlar çocuğu.
Dönecek sola. Sola dönecek bence. Ya da şu gerizekalıyı bekliyorlar. Bak tam bir mal.
Gerizekalı.
Ha.
El işareti bak.
Adam işaret ediyor zaten.
Ha.
Müsaade istedi.
Teşekkür ederim.
Deminden onun için basmıyorum kornaya da.
Gerizekalı. Tam bir salak.
Bak yine teşekkür etti. Bir daha elini çıkardı. Çok teşekkür eden adam.
Ha. Ha. Mal.
Lütfen kibar adamlara saygılı olalım. <laughs>
Abi cam seni üşütüyor mu?
Ben şu an bir şey hissetmiyorum. Mor filmler.
Ne abi güzel.
Güzel güzel. Şuradan inip mi çıksam oraya oraya?
Nereye?
Neyse ya, düz gideyim siktir şimdi. Tek yön yapmıştır bir şeydir buraya. Saruhan'a gideceğim ya. Sen harbi harbi içeceksin değil mi çorba?
Çorba içeceğiz dedik ya.
Şaka yapmıyorum. Tamam. Ya bu saatte kelle paça içilir mi bilmiyorum.
Terör.
Bu saatte
Ay, kahvaltı yapacağız lan kahvaltı. Sabah kahvaltısı çorba.
bu saatte normal onlar akşamcıları yaparlar da.
Ne? Nereye gidiyorsun? Şeye gitmiyormuş kağıthaneye.
Yo Sarıoğan'a şiş.
Yok öyle.
Saruhan'a.
Sarı ha.
Ha bu Işıl aldı ya geçen gün ona Kağıthane'den çok beğendi.
Öyle demedim.
Oraya gidiyoruz zannediyorum.
Oraya söyleseydiniz.
Hepsi aynı ki. Aynı aynı.
Sarıoğan'ınki de iyi ya.
Sorulan en güzeli.
E, o da iyidir.
Ben kelle paça içmediğim için hep işkembe içtiğim için işkembesi süper.
Zannetti oraya gideceğiz. Ha.
Ama kelle paçayı bilmiyorum.
İşkembesi bayağı iyi ya oranın.
Sen içtin mi?
Ben hastaneden çıktım ya senle.
<laughs> Ya şok oldum bakıyor.
Sana diyordum ya beni götür oraya, götür oraya diye.
Ha. Al işte kime çekmişsin bak
Götürmedin.
Sa- sanki içiyor da Ercan.
gördün. Bu da bana diyor kelle paçacıya götür, işkembeciye götür beni.
Ama çok canım istemişti onu.
Bir de adama söylüyorsun bu saatte mi içeceksin diye. <laughs>
Ulan ben sabah mı içtim?
O kadar. Tabii seninki de çok geç değildi ki. on birde falan çıkmadık mı biz? Şu an öğlen oldu.
on birde.
Ha, doğru, saat yarım olmuş.
Yani.
İyi tamam.